Rüyada etek giydiğini görmek, rüyayı gören kadın için süs püs, güzel giyinmek, beğenilmek gibi olan bir durum olduğundan erkek açısından yorumlamak gerekir. Rüyada etek anneye, evin kadınına, evde bulunan büyük kadınlara veya kız çocuklarına işaret eder. Evlenmemiş bir erkek bu rüyayı görür ise evlenir. Rüyada etek giydiğini görmek, giyilen etek uzun ve çok alımlı ise asil ve güzel bir kadına ve de hayırlısı ile bir izdivaca yorumlanır. Ayrıca uzun etek bir seyahate gitmeye de işarettir. Eteğin letafeti ayarınca gidilecek yoldan kısmetle dönülecektir. Bir kadının rüyasında çok şık bir etek giymesi eşi tarafından hoş tutulacağına işarettir. Rüyada kısa etek giydiğini görmek. Rüyada kısa bir etek giydiğini gören kişi kısa bir yola gider. Gebe bir kadın kısa bir etek giydiğini görür ise kız evladı olacağı rivayet edilir. Bazı tabirlere göre bu kısa süreli bir sevinç yaşanacağına, eza ve çileden kurtulup sevinmeye işarettir. Kimi yorumcular kısa eteğin çok ani karar verilen bir nikah olduğunu beyan eder. Rüyada siyah etek giydiğini görmek. Rüyada siyah bir etek, üzüntü ve yas ile tabir edilir. Rüyada görülen etek uzun ise, yakın birinin vefatı nedeniyle uzun süre yas tutulacağına, kısa bir etek ise, daha kısa süreli bir üzüntü yaşanacağına delalet eder. Bir başka açıdan değerlendirildiğinde rüyada siyah etek giymek, bir rütbeye, başarılı bir işe, ağır bir sorumluluk almaya yorumlanır.